A grubunun en önemli maçı Pidosan ve GÖÇMAKSAN karşılaşıyor. Liderlik için sahaya çıkıyorlar. Maça GÖÇMAKSAN başlıyor. Pidosan takımında bir serbest vuruş. Kaleci çıkarttı topu. İçeriye çıkartılan top. Bırakıyor, olmadı. Bir şut uzaklardan. Kaleci çıkarttı topu. Çıkarken kaptırılan top. Oğuzhan. Oğuzhan çok uzaktan vuruyor. Kaleci topu kornere gönderiyor. Hakan'ın ortası. Sertan izin vermiyor. Buğra'nın şutu. Top savunmadan sekiyor ve kornere gidiyor. Korner atışını bekletmeden kullanıyor Pidosan. Savunma topu taca gönderiyor. Pidosan'ın baskısını görüyorsunuz bu dakikalarda. Hakan. Hakan geldi. Hakan vuruyor. Üstten avuta gitti top. Uzun bir vuruş. Üstten avuta gitti. Pidosan takımı sol çaprazdan geliyor. Bir orta ve gol oluyor. Ve gol oluyor. Sertan topa müdahale edemedi. Tekrar izliyoruz. Güzel bir orta. Buğra topu ayağını sokuyor. Ve golü GÖÇMAKSAN filelerine gönderiyor. Bir korner atışı. Bir şut ve gol. Şeker golünü atıyor. Şeker yükseliyor. Ve golünü filelere gönderiyor. Sağ çaprazdan geliyor Oğuzhan. Oğuzhan topu kaptırıyor. Bir şut uzaklardan üstten avuta gitti. Ve ilk yarı Pidosan'ın 2-0 üstünlüğüyle bitiyor. İkinci yarıya Sertan oyunda başlıyor. Uzun bir taç atışı. Kaleci sektiriyor. Üstten avuta gitti. Buğra. Buğra'nın pası. Bir şut. Top yandan avuta gitti. Ercan vurdu, yandan avuta gitti. Şeker. Şeker'in pası Buğra. Buğra'dan içeriye bir pas. Bir şut. Kaleci çıkarttı. Kaleye Dursun geçiyor bu arada ikinci yarı. Buğra topun başında. Ercan var. Ercan vuruyor. Kornere gitti top. Şeker. Şeker'in pası. Hakan. Savunmada bir hata. Ve gol. İkinci yarı oyuna giren Sertan golünü filelere gönderiyor.
Hatayı affetmiyor. Tekrar izliyoruz. Savunmanın büyük hatası. Sertan hatayı affetmiyor ve golü filelere gönderiyor. Oğuzhan'ın ortayla şut karışımı vuruşu. Kaleciden seken top. Sertan vurdu. Boş kaleye topu gönderemiyor. Boş kaleye topu gönderemiyor Sertan. Ercan vurdu. Dursun ayaklarıyla çıkarttı. Bir şut daha. Dursun inanılmaz bir gol çıkarttı. Belki de maçı bu pozisyonda kurtarmış olabilir. Uzun bir oyun. Kaleci topu alıyor. Sertan'dan uzun bir taç atışı. Kaleci çıkarttı topu. Orada bir karambol ve gol oluyor. Özcan golü filelere gönderiyor. Maçta durumu 2-2'ye getiriyor Özcan. Tekrar izliyoruz. Sertan'ın taç atışı. Kaleci çıkartmaya çalışıyor. Bir karambol. Ve orada Özcan durumu 2-2'ye getiriyor. Ve maç 2-2 tamamlanıyor.